Erkan Öz, Kripto News Türkiye. Bitcoin öldü mü? Luna ve F T X ve benzeri olaylar kripto varlıklarda büyük güven kaybına neden oldu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kanuni belirsizlik insanları tedirgin ediyor ve yeni yatırımcıların piyasaya girişini engelliyor. İşlem hacimleri fena düştü. Herkes hisse borsalarından, teknoloji şirketlerinden, yapay zekadan, halka arzlardan vesaire konuşuyor. Kimse kripto borsalarına uğramıyor. Kripto varlıklar bir daha yükseliş sezonu göremeyecek mi? Yoksa Bitcoin artık öldü mü? Kripto varlıkların on beş yıllık tarihinde Bitcoin daha önce de en az dört yüz yetmiş dört kez ölü ilan edildi. Düşüş sezonlarında yüzde seksen beş doksan değer kayıpları yaşandı. iki bin on dörtte dünyanın en büyük ve neredeyse tek Bitcoin borsası M T Gox battı. Bugünkülerden çok daha ağır olayların ardından dahi Bitcoin ve kripto varlıklar geri dönmeyi ve yeniden inanılmaz yükselişler yapmayı başardı. iki bin dokuzda Bitcoin ortaya çıktığından bu yana merkez bankaları deli gibi para bastı. Amerika Birleşik Devletleri iki bin sekiz krizine kadar iki yüz yıllık tarihinde bir trilyon dolar Merkez Bankası parası üretmişti. Çöken ekonomiyi toparlamak için takip eden on dört yılda sadece Amerika iki yüz yılda bastığı paranın sekiz katını piyasaya sürdü. Diğer büyük merkez bankaları da Fed'i takip etti. Basılan paralar iki bin yirmi birde tüm dünyada enflasyonu patlattı. Bu nedenle şu anda merkez bankaları bir miktar para yakıyor. Ancak büyük merkez bankaları kaçınılmaz olarak yeniden para basacak. Çünkü özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik durumu hiç iç açıcı değil. Amerika artık maddi üretim yapabilen bir ekonomi olmaktan çıktı. Başta yazılım olmak üzere birçok gelişmiş teknoloji şirketi var ancak bunların kazandığı para ülkenin dış açıklarını kapatmaya yetmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllık cari açığı iki bin yirmi ikide dokuz yüz kırk üç virgül sekiz milyar dolara ulaştı. Öte yandan tıpkı bir muz cumhuriyeti gibi dış açığın yanında Amerikan hükümeti de sürekli bütçe açığı veriyor. iki bin yirmi ikide bir virgül dört trilyon dolar olarak gerçekleşen Amerika Birleşik Devletleri bütçe açığının iki bin yirmi üçte iki trilyon dolara çıkması bekleniyor. Böylece bu yıl Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam açıkları üç trilyon doları bulacak. Bunun nasıl korkunç bir rakam olduğunu anlayabilmek için şöyle düşünebilirsiniz. Koskoca bir virgül dört milyar nüfuslu Çin yirmi yıl çalışıp dünyanın her köşesine ihracat yaptı ve karşılığında ancak üç trilyon dolar rezerv biriktirebildi. Amerika ise her yıl bu kadar açık veriyor. Bu durumda eninde sonunda Amerika Birleşik Devletleri ve diğer büyük ülkeler yine para basmak zorunda kalacak. Para basma çılgınlığı tekrar başladığında tıpkı iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde olduğu gibi sınırlı üretime sahip parasal varlıklar yine çok büyük artışlar yapacak. Bu tip varlıkların başında da altın ve bitcoin geliyor. Şu anda altının toplam piyasa değeri on iki virgül sekiz trilyon dolar. Bitcoin'in piyasa değeri ise sadece sıfır virgül beş trilyon dolar. Bitcoin yalnızca altınla eşit piyasa değerine ulaşmak için bile daha yaklaşık yirmi beş kat büyümek zorunda.
Bütün olumsuz koşullara rağmen bu yıl sergilenen performans da aslında kötü değil. Bitcoin şimdiden iki bin yirmi üçte en iyi getiri sağlayan yatırım araçlarından bir tanesi oldu. En büyük kripto para, sene başından bu yana yatırımcısına dolar bazında yüzde altmış bir virgül sekiz kazanç sağladı. Üstelik Bitcoin için kurumsal ilgi de hızla artıyor. iki bin yirmi birde yönettiği para miktarı altmış milyar dolara erişen teknoloji yatırım fonu ARK Invest, Bitcoin'in iki bin otuzda bir virgül kırk sekiz milyon dolarlık fiyata ve yaklaşık otuz trilyon dolarlık piyasa değerine ulaşmasını beklediğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde dokuz on firma piyasadan doğrudan Bitcoin alımı yapacak bir borsa yatırım fonu çıkarmak için başvuru yaptı. Spot E T F'ler borsa yatırımcısına yeni bir şey öğrenmeye gerek kalmadan alışık olduğu araçlarla kolaylıkla gerçek Bitcoin'e yatırım yapma imkanı sağlıyor. E T F başvurularına adeta liderlik eden varlık yönetim şirketlerinden BlackRock sekiz trilyon dolar, Fidelity ise dört virgül beş trilyon dolar müşteri fonuna sahip. Dünyanın her ülkesinde bankalarda kripto varlıklar hakkında kanuni düzenlemelerin bir an önce şekillenmesini bekliyor. Çünkü onlar da müşterilerine kripto varlık alım-satım hizmeti sunarak yeni bir gelir kapısı elde etmek istiyor. Öte yandan iki bin yirmi dört Nisan ayında Bitcoin'de yeni bir ödül yarılanması yani halving gerçekleşecek. Bu, Bitcoin üretim miktarını yarı yarıya düşüren ve genelde fiyatın yükselmesinde ateşleyici rol oynayan bir hadise. Kriptolar düşüş sezonunun yaralarını henüz tanımadı. Küresel ekonomide sorunlarsa devam ediyor. Bu sorunlar bir krize de yol açabilir. Böylece Bitcoin ve arkadaşlarında yeni düşüşler de görebiliriz. Hatta kriz olsa bile enflasyonun düştüğünden emin olmak isteyen Fed bir süre para basmayıp yükseliş sezonunun gelişini geciktirebilir. Ancak tüm olumsuz ihtimaller gerçek olsa bile sanayi ekonomisi yerini bilgi ekonomisine bıraktığı için eninde sonunda büyük ülkeler yine devasa şekilde para basmak zorunda kalacak. Bu nedenle bugün bazılarının öldü zannettiği Bitcoin ve kripto varlıkların yeniden büyük yükselişler yapması olasılığı aslında hala çok çok yüksek. Yazıda kullanılan kaynaklara videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.